Niye açılmıyor? Niye açılmıyor ya?
Kaç oynanıyor lan Time slash lobby?
Vallahi bilmiyorum ki.
Lan dur. Bekle. Paylaş.
Dur. Olmuş mu ki dur yayın? Kapak falan koydum.
Olmamış bu arada.
Hayır video kapağı koydum. İsmini falan değiştirdim. Düzeldi mi? Yeniden bak.
O benim sesim kalın geliyormuş lan yayına.
Tamam düzelmiş.
Tamam ever at.
Discord'dan haber attın mı? İki kere bir tane haber at.
Lan az kalsın şifremi ever atıyordum.
Yemin et. <laughs> Enayi.
Vallahi.
O zaman hesaptan çıkmazdın. Bize atardın SP'leri, biz alırdık.
He, aynen hemen. <laughs>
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 Şu Rubik'se ha dur Rubik'sin Discord'una haber atayım. Allah'ın küfür mü ne etmişti? Ondan şey olmuştu. İfşa çıkmıştı galiba. Hatırlamıyorum.
Oğlum fark eder mi lan?
O başlamış da.
Ne olacak?
O başlamamış galiba, kuzeni şey yapmış. Bak YouTube kanalına. Ama attığı video kanka 5 günde falan 3K izleniyor. Adam 700K abonesi var.
Ben gelin lan duelle gireceğim. By Evilex.
Ahmet. Ahmet.
Bakayım bunlar beni tanımaz.
Aa, kan gir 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 o işte gir sen.
Yayının gitmesi arkadaşlar şeyden
Nasıl yazıyoruz lan?
Bak şöyle bronz
Duel.
alta attım.
bronzo.
Ever mever attım.
Tamam.
Bronzo kanka bronzo.
Kanka
Yok yok yok.
Ha şimdi az duel atacağım.
dur ben bir duel toggle yapayım.
Biraz kolsuzluk göreceksiniz.
Nick'i korkutucu geliyor.
Kaç gündür duel yapmıyormuşum? Bakayım.
Kanka ben de bakacağım bir dakika. Ne zamandır duel atmıyorum?
Bir şey diyeyim.
Duelle geç.
Enişte bebesi olayım mı?
Buna en son ayar şey yapmıştım. Bunu duvarla girmiştim.
Kanka.
Ay,
Bir,
Ayın bak 2 01 08 2021.
bir ay, bir ay. Benimki bir ay olmuş.
bir şey diyeceğim. 07 ne zaman oluyor? Hangi ay oluyor 07?
Yok, bir ay bir hafta olmuş atmayalı.
O, Haziran'da atmışız kanka en son.
Bunu ayar satmıştım.
Kanka ben en son duelimi Haziran'da atmışım.
Oo, bunda da hiç girmemişim ki.
Ben Ağustos'ta atmışım.
Ben en son ayın 14'ünde bayağı atmışım.
Ağustos'un birinde.
5-10 tane falan. Öyle.
3 yaz alışmak için set vermeli atsak mı lan, ne diyorsun? Yok lan, erkek adam korkmaz.
Tabii oğlum.
Oğlum şimdi şekerler falan vuruyor mu şimdi, o da önemli.
Kanka ben şimdi öğreneceğim vurup vurmadan.
<laughs> Kanka deneyeceğiz.
Girdim, girdim, girdim.
Ha Deniz Pro BCK Nice burada.
Girdim.
Deniz ne yapıyorsun lan?
Girdim. Bekle, girdim.
Ha benim FPS'im neden 90 ya? Ha tamam.
Kanka ben de çok benim FPS 400'e 500'e fırladı. Pot almayı unuttum, pot almayı unuttum.
Vallahi kanka beni <laughs> yemin et.
Limanda herkes açıkmış ondan.
Valla. Hayır ya şey 3 pot almayı unuttum.
Kanka bozsana oyunu.
Bekle Rovan, seninkini kabul edeceğim.
Aha,
Eğer yayını izliyorsan.
bekle. 3-6 izle.
İlk Top Deniz'i izleyeceğim.
Aa base yapıyor. Bu ne? Taş mı mu bu?
Bekle bak.
Cırtı cıktı cırtı cıktık.
Oğlum
Arkana bak.
Arabası mavi.
sahnesini de ölmeyeyim de az zevkini çıkarayım ya.
Deniz kaç FPS alıyorsun lan, FPS kapıştıralım.
Şu an 400 alıyorum.
Girsene lan. Aldın. Aldın.
Aha!
Helal. Ağlara doğru vur.
Oy.
Ağlara doğru vur.
Erkek Deniz abi.
Aa!
Helal lan.
Aa! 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 TR'nin iyisi lan.
Helal lan.
Lan. Biz eskimeyiz oğlum.
Lan ya.
Biz eskimeyiz oğlum.
İlk dolle oğlum. Aa, biz eskimeyiz.
Biz eskimeyiz.
Dur yayın chatine şimdi bakacağım arkadaşlar. Bir şey yazmışsındır illa.
Yırtı şırtlak. Adam yüzlük gol atan diyor.
Cırtı cıktık.
Alt dire Jujitik bu iyi oynuyor
Ama
Onur seni yapıyorum.
mu? Ben bununla gireyim mi yüzlük?
Ay, kanka bence girme.
Bilmiyorum kanka, sorma bize.
Kanka ben 55'lik atayım ben bununla ya.
Doğuş Erdoğan. Duelle mi atacaksın? Sen onu mu kötü oynuyorsun filan dedin. Duelle atacaksak atabiliriz. Sıkıntı olmaz.
Lan Haziran'dan kaç ay geçmiş?
Bak 55'lik attım adam.
Ekim'deyiz.
Ulan çiftinden koymayı unutmuşum.
Ağustos.
Aa.
Lan.
Bekle. Ağustos'tan sonra hangi ay geliyor?
Sen salak mısın? Eylül.
Haziran, Ağustos.
Kanka Haziran, Ağustos değil. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim.
Tamam o zaman 3 ay olmuş. Şimdi Ağustos'tan sonra Eylül mü geliyor?
Benim.
5 ay olmuş lan duel atmayalı.
Ya sen başka hesaptan atarım.
5 ay sonra
Boş yapma. Yaklaşık 1,5 aydır atmıyorsun.
atmıyorum bu arada. Sadece bir kere girdim şeyle öldüm. Dog 1 2 3 ile öldüm.
Kanka kitle hala toksik ya harbi.
<laughs> Bu umurunda mı?
Harbi çok kötü kanka kitle.
Kanka set trapleniyor mu sizce?
Kanka Valorant'tan sonra var ya bir DPI şey oldu. Bir fazla geliyor.
Evet. Kanka 6 şu an benim DPI'm. 6.
Ben azalttım kanka. Baya.
Kanka ben yine
Ben de adam.
Benim
aynı DPI ile oynuyorum.
Aa, acıktım.
Ben buraya örs koymamışım.
Vay top. Yemek atarken de şey yaptım. Aa. Oğlum şimdi millet bir ok buz atacak. Kafayı yiyeceğim.
Harbi harbi. Adamın setine bak ya. Adam yeni baş.
Oğlum ben hangi tuşa zehir atıldığını unuttum vallahi bak.
Tuşa zehir atılmıyor ki.
Şey G300 kanka. Var ya. Deniz ağzına sıçarım.
Ben bıraktım kanka, zehir zehir kalmadım yani.
Mikrofonu kapat diyorum kanka.
Niye oğlum?
Bir de onunla mı uğraştım?
Aile yine.
Sevmiyorum kanka. Ya siktir git ya.
Bir de onunla mı uğraşıyor?
Aile. Aileye yine.
<laughs>
Yap erken zaman. Yabancı yok.
Aa, ölmüyorum.
Harbiden oğlum biz de.
Dokunamıyorum. Hayır. Oh. Var ya çocuk balı var bende bak. Oradan normalde gidemezdim.
Sen oyunda mısın lan?
Hadi. Oha adam kaç blok vuruyor.
Deniz abi adam. <laughs> Kanka adam ilk başta şeker verdim.
Lan sen niye bunda girdin?
Niye?
Ben bunu bir tane video izlemiştim sanırım. <laughs>
<laughs> Abi dokunamıyorum. <laughs> Elim ayağım tutmuyor. Var ya tek çare. Oy potlara bak.
Dal. Oy okfust oy. Aa. Sen bu adamı kes bir şey diyeyim mi?
Oy. Kanka bu adamla ben girecektim, iyi ki girmemişim.
Sana
<laughs>
<laughs>
Zaten. Uy Kaan ne yapıyorsun?
adam kar adam aldım bu arada, aldın kanka.
Kanka potum yok.
Kaan aldın lan.
Potum yok.
Aldın aldın aldın. Vur vur aldın
Ölecek
Potum yok.
aldın aldın
mi kanka bu adam?
<laughs>
aldın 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 vur vur vur
Kaan niye pot atmıyorsun?
Abi bir şey diyeceğim bak.
Kaan niye pot atmıyorsun?
Potum yok potum.
vur.
<laughs>
Deniz hala vur diyor ya.
Kanka bak oyuna yaklaşık 1,5 aydır girmiyorum, tamam mı?
Aptal vur vur.
Ya hiç duel atmamışım. Yaklaşık 3 aydır da adam akıllı duel atmıyorum. Daha çocuk bana gelip siktir git yazıyor var ya, anlamıyorum. Ne kadar gerizekalı kitle ya.
Ama niye biliyor musun o Rizelilerden?
Ha olabilir.
Ne bekliyorsun oğlum?
Fark eder mi kanka ya?
Bilmiyorum ya kanka, anlamıyorum. Gelsin. Bilmiyorum.
Neyse tüm paramızı harcayana kadar açacağız değil mi?
Vallahi bilmiyorum kanka, ben oyuna girmediğim halde bu kadar para oldu bende.
Dur yankı yapıyordur.
Devam devam. Oyuna girmedi bak.
Aleykümselam kanka.
Sabah akşam mece oyunu.
Kim?
Sen?
5 gündür bilgisayar açmıyorum, ne diyorsun göt?
Ya kes sesini ya.
<laughs>
Bilgisayar bağımlısı.
Kes sesini.
Alt tire Onur alt tire. Bakayım bu bana tanıdık geliyor.
O şey lan bizim Onur.
Hayır hayır girme onunla.
Harbi lan.
O bizim Onur değil.
Bizim Onur.
O bizim Onur değil.
Bir dakika. Şu değil mi lan?
Dur lan o bizim Onur'un bu arada.
Yok kanka değilmiş bizim Onur.
Altın Onur bizim kanka.
<laughs>
Bak bak.
Hayır değil.
Bir de üstüne K var değil mi sonunda?
Hayır yok.
Hayır hayır.
Ha.
Hayır yok.
Ben çünkü o çocukla sövmüştüm kanka.
Yok kanka üstündeki falan.
Kanka headless'e girsene bir. <laughs>
Kanka özel olarak şey kimseyle girmiyorum.
Ama
Atın duello, setim hazır olunca kabul ederim.
kanka en son ben bu çocuğa kötü oynuyor demiştim bir 4 ay önce falan beni tokatlamıştı.
<laughs> Kanka.
Banka 1 2 3 4 bir şey diyeyim mi? Hadi ölmeye girelim kanka.
Oğlum herkes yan hesap zaten.
Nick.
Şey yapma. O yok yan hesap deme yok.
Evet.
Bak. Bakın beyler çok zenginim. Kim geldi Discord'a? Top Mega mı geldi?
Ben geldim.
Bakayım.
Abi yakışıklı bana duel attı.
Aa,
Bu arada. Siz niye beni şey yaptınız ki? Kim bana sövmüş?
Yok hayır hayır.
Kanka duelle giriyorum.
hayır.
Senin isminle karıştı.
Easy kesersin onu dedi. Bakalım.
Kanka bak sana nokta atıyorum şu an.
Kanka girdim.
Attım.
Bekle.
Biliyorum biliyorum.
Kanka bir şey diyeceğim. Ekranı bir döndürüyorum çok dönüyor.
Sonra fark ettim. Kanka şimdi Valorant'ta küçük küçük ASST alıştık ya.
Evet ben ayarla. Bir dakika şimdi boost atacağım.
Kanka herkesin sesini maxlamışım ya.
Lan attım lan boost. Bu ne kanka, adam yukarı kaçıyor. Kit pantolonu var.
Gireriz kanka şimdi Arken.
Ya şaka mı yapıyorsun ya? Ben AFK'yim.
Geri başlasam mı lan NC'ye? Deniz köpek gibi olta atıyorsun lan. Hiç köpekliğini unutmamışsın.
Ne bekliyorsun oğlum?
Abi sıkıcı ya, şey yapmadım, zevk almadım. Kendim atacağım.
Gel benimkisini izle.
Tamam istediğin gibi oyna kanka.
Gel benimkini izle.
Yok kanka <laughs> kendim de hallettim. Benimkiler sıkılmasın.
Orospu.
Bu ne ya?
Aa spam.
Kanka bu oyunu bu kadar oynayan var mı lan? Şuna bak.
Varmış.
Ölen kanka oyun ölmüş.
Biz 2000 kişi oynarken mesela yine base yapanlar vardı ama yani 2000 kişi oynuyor oyunu.
O
Oğlum zaten ben base yaparı 24 tam kesmiştim.
Adam hala base yapıyor.
kanka o Base'i ilk çıkanlardan şey yapan bendim. Böyle popüler eden. İlk çıkan bilmem de.
Oğlum kafam dönüyor. Ya gelin Valo gerek ya.
<laughs> Siktir git ya.
Valo gerek mi?
<laughs> Mal mısın oğlum?
Yola mı giriyoruz?
Yok. Tebrik ederim Bayrekt. Orada kaç kalple beni öldürdün? Saçsız da kanka. Safsız mı? Galiba saçsız zaten safsız yazmışsın. Atacaksak atalım.
Tak.
Hasan sen mi geldin?
Ha.
Sen gelir miydin?
Abi MC her daim.
Bence de.
<laughs> Yerdeyim.
Gel gel. <laughs>
Gel balık tutalım mı?
<chuckles>
Top. Bir tane dual kiti alayım bari ya.
Baktım sen abi.
Dual kiti alınır.
Aa tamam Doktor X sen alınma da pek de iyi duel atmıyorsun. Ben zaten şu an bok gibi oynuyorum. Eşit olur bence. Kıyası olur. Hangi hesap? Aynı hesapta galiba.
Abi kafa tutacak.
Ortası zehirsiz atalım. Lan oyuna gir top. Ortası zehirsiz atalım.
Kim?
Sana demiyorum. Yayındaki ne diyor kanka? Her yayındayım ya. O onunla konuşuyorum. Ortası zehirsiz işte öyle.
Kanka bir şey diyeceğim.
İkişerde falan salarız.
Benim şeker vurmuyor.
Tamam mı?
Allah Allah. Vereyim sana bir şeker.
Vurmuyor mu? Allah Allah.
Gidip dilensem mi ki birilerine, ne diyorsunuz?
<laughs>
Özellere gidiyor gideceğim ben.
Kanka bir şey diyeceğim.
Kanka Eren gibi birinin Discord'da ayarını bulup sonra Blood'un has ayarı diye yazalım.
Ben o boost atamıyorum.
Hı.
Rowan eğer yayınlayacaksan bekle.
Kanka benim has ayarlarımı satalım.
Evet tabii ki Rowan da.
Nasıl
3 ay önce çok, çok iyiydiler. <laughs> Gideri var.
3 ay önce <laughs> hepsi iyiydi.
5 lira.
Ama artık değil.
Ama adam takbir set verdi. Bunun anlamı ne oluyordu?
Oğlum ya.
Takbir fırından yeni çıkmış o anlamda.
Oy yani işi yeni pişirmişler.
Tabii.
<laughs> Ben base yapacağım ya, uğraşamıyorum bunlarla.
Gel izle lan, gel izle.
Bu ne?
Geliyor.
Düelle girdim ha.
Gel.
Abi at bir bana ya.
Kanka.
Şöyle 10-20 blok.
Selamünaleyküm kızlar.
Fo bu galiba
Yeah.
Kanka ya çıldırırsın.
lan.
Bloğum bitecek şimdi.
Bir tane YouTube kanalı mı ne vardı? Bu otu kullanıyordu.
<laughs> 3'e 6 yap.
Kanka ben buraya nasıl geldim?
Aynen.
Lan dur, A koymuyor, A koymuyor.
Düşündüğüm kişi galiba.
Acaba.
A koyamıyorum.
3'e boğularak ölecek kanka.
Benim vuruş makrom blok koyuyordu kanka en son.
Kanka.
Oğlum hayır ya.
3'e 6 senin ayarlar çok iyi. Kestim bu arada. Al koy altına, koy altına. Helal lan.
Kanka kestim.
Helal.
Oğlum hala vurabiliyorum lan millete.
Abi bu çocuk çok kötü ya. Harbi çok kötü.
Oltası olmasa bu çocuk vuramayacak bence çok. Bir daha.
Kanka yine vurmadı zaten. Duram 300 yine.
Piş, beni izle beni.
Çok kötü adam.
Ya oltacalarım var ya hala amına. Ya şuna bak ya. Çocuk olta kullanmasa vuramayacak.
Sen bize ne demek istedin? Bir daha söyle.
Ben neden bıraktığımı şimdi hatırladım.
<laughs>
Ok atsam adam çift ağa atacak.
Saat kaç ya?
Ha kendisine girdi enayi.
Ben base yapacağım oğlum.
<laughs>
Ben bir ara başlayayım da kendime claim yaptım.
Aa kaskı kırıldı. Oğlum bu çocuk çok... Hayır, blok bug'ına girdim. Olamaz. Aa bu ne lan, ne oluyor? Neyse iyi, yemek falan yedim.
Deniz spawner yerin var mı lan?
Var.
Oo iyi.
Benim var kanka, bu bilgisayardım yakamozu ekleymişim. En son beni claim eklemişti.
<laughs> Yakamozda eklemiş. <laughs> Benim annemin adı ne?
<laughs> Yok kanka, bir tane claim'de ekli olduğumu biliyordum.
<laughs>
O set çok pahalıysa ben de bir bok bilmiyorum kanka.
Vallahi kanka olabilir. Balta ama ya galiba.
Harbi boku kırdım seti.
Aa, balta sırrı bok gibi.
Aynen. Vallahi.
Gireceğim kanka Derek senden.
Kanka GTA geçecek ya. Hasan.
Ha.
Ne zamandır oynamıyoruz. GTA geçecek.
Ya boş yapma, bana MC girelim diye
Yayında değil miyiz oğlum?
Aa dur dur
<laughs> Abi
yalvardınız.
hobi hobi.
yayındayız.
Ha.
GTA geçsek sen girebilir misin?
Şu an mı?
Ha.
Girer oğlum.
Giremez şu an, hobi telefonda değilse ben bir şey bilmiyorum.
Yo.
Hobi değil bu arada.
Sağ kızlara yazdım oğlum. Görmeyen de ne bileyim.
Oyunda mı?
Tabii. Dur bir daha
Hı hı.
Oo Hasan abinin şeyini
yazayım senin için.
<laughs>
görmediysek olmaz.
Bak bir daha yazdım.
Aa.
Ben de şaşırdım, AK doğrultmamışlar.
Abi yüzem çekilişi yapacağım.
Yüzem çekiş.
Hı hı.
<laughs>
Aa,
Aslında bir şeyden başlasak kimleri dolandırır?
ne diyorsun?
Köpek. <laughs> Köpek.
<laughs>
<laughs> Burada değil.
<laughs>
Burada değil.
Kaç?
Bu çocuk en son kötü oynuyordu kanka bak. Yani ben Haziran'da kötü oynuyordu.
Şu mu? Şu mu?
Evet o.
Ana lan.
Evet o.
Aklıma adı lan.
Güzel düşünmüş bunu.
Ya ben.
Aha bu da kötü oynuyor. Şu var ya şu önümdeki.
Evet o çok kötü oynuyor zaten.
Onun ben <chuckles>
O Ezin teki.
Ben bunun bilgisayarını kastırırım kanka.
Allah chat.
Hobi izlesene beni.
Geliyorum.
Aa, bilgisayar kastırma vardı değil mi lan?
DRS bekle set üretmem.
Bilgisayar kastırma vardı.
<laughs> Kanka aslında bir sürü şişe alacağım atacağım kanka oraya adamın bilgisayarı kasacak.
Kanka onun için var ya gideceksin Yıldırımcan var ya, onun 3080 mi ne vardı?
Oy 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 yayında mıyız?
O yapsa var ya. Yayındayız.
Oğlum taktiğe bak lan. Blok makrosuyla pıt pıt dolduracağım kanka.
Hassiktir çocuk o oku tutturdu.
Ha siktir çocuk oynamayı öğrenmiş.
Hassiktir.
Yapma bunu.
Onur bekle kanka. Bir şey yapayım, az VS atayım.
Adam arenadan çıktı ya. Bütün iksirleri eledim.
O itemedi bu arada Deniz.
Gezdiririm evi falan. Bu arada kabul edemem diye düşünüyorum bunu çünkü benim üstüme değil. Enayi bu bükşün üstüne.
Oo sıçtın sen. Kokusu geldi mi sana da?
Geldi.
Bu ne? Benim 50K param gitti.
Moç, X Moç kanka az bekle.
Bir şey diyeyim mi? Bu gabahlar filan hala oynuyor mu lan?
O kanka daha bak bir gün var ya Beka'yla konuştum.
Bakayım.
Yine klan mı ne açmış? Daha sordum oynuyor mu dedim.
Kim?
Daha Valorant'a girmeden önce.
Şu an aktif değil.
Yeni klan mı ne açmışlar öyle. Hobi okul nasıl?
Ya bu çocuk beyni su akıtıyor. Bu çocuk ben bıraktığımda da maldı, hala mal.
İyi işte yok.
Bu şey de Memoli'ydi benim fake'im açan.
Ha, bu hala seti galiba. Bunun hala seti yok.
Ben yani sıkıntı olmaz demiştim de. Çok eskiden açmıştım.
Bu çocuk ben bırakmadan önce de salaktı, şimdi de salak.
Lan.
Ha, bunun bence seti yok. Şu an dileniyor. O da öyle de olabilir.
Hı, hı.
Hobi benim bir taktiğim var, hatırlar mısın? Sana yapmıştım.
Siktir sen bana ne zaman öyle bir taktik yaptın?
Anaçlarından yapmadım.
Şimdi öğreneceksin.
<laughs>
<laughs>
Bakayım.
Hobi sana bir kere derinde birisi yapmıştı yani. Köy map'imde.
İşte onun ben amına koyayım. Allah belanı versin.
<laughs> Ben anlamadım.
Ortada zehir.
Ha o gün var ya iyi sövdüm ama ha.
Onun ben de.
Tamam ortada olsun.
Ben o gün var ya pro zannettim seni o gün. İyi girdim.
Kanka bu çocuk hala set etti.
Pro.
Kanka.
Ben bir şey diyeceğim. Eğimim fena ha.
Oy.
Tabii.
Erkek. <laughs>
Değilmiş.
Kanka bak. Eğim aslında o kadar şey değil. Mesela böyle ok buz falan çok önemli. İkili ağ koyma falan önemli. Yani eğim de önemli de. Mesela adam istediği kadar eğim olsun. Bir ikili ağ oturdu mu kanka bir şey yiyorsun kanka.
Helal, helal oğlum.
Hobi? Hobi?
Verdiğim her işliyor.
Hobi? Hobi? Hobi?
Kanka şahlanıyorum ne diyorsun?
Hobi? Ne dedi hobi? Hobi gördün mü hobi?
Abi o başlayacağız da kim ayar yapacak?
<chuckles>
Üşeniyorum ben.
Bir şey diyeceğim, bu çocuk hala noobmuş lan, ben bırakmadan önce de kötüydü. Hala kötü.
Kim?
Kanka ben öldüm ya. <laughs>
Hacker Don't Win var ya.
He.
Tabii ya.
Biraz iç sadece o kadar.
O çocuk bana bir tane videonda tiset çekmişti. Onu şey yapmıyor, gap edilmeden kesmiştim.
Oğlum bir insan hiç mi gelişemez lan?
Yok kanka ya Minecraft benlik değil.
Hala bıraktım.
Var var mı kanka? Ben bu çocuğa yine base yapmıştım, tamam mı?
Allah Allah. Oğlum <chuckles> madem oyunu bu kadar kötü
<laughs> Yine aynısını yapmıştı.
Kanka
oynuyorsun bırak oynamayı.
Ay zehirsiz.
ben bırakmadan önce de oynayamıyordum hala oynayamıyorum.
Aga be.
Ah be abi.
<laughs>
Ah be abi.
Bir şey, biz GTA geçiyor muyduk bu arada?
Yok.
Ben bilmiyorum.
Yok.
Kanka bizim MC'miz bu kadar kan. Sen yayına devam edebilirsin. Biz GTA geçiyoruz.
Ha boş yapma ya. Aa, yapma.
Harbi bu arada yani bizden bu kadar.
Kanka sarmıyor kanka, vallahi sarmıyor yani.
<laughs>
Yok peki PD'yi ele geçirmemiz?
Tamam az 10 dakikada. 10 dakikada.
İki düello girelim dedik ama yani bu kadar.
Öldün mü, set mi yok?
Öldüm kanka.
<laughs> Mal ya.
<laughs>
Vallahi ben iki adam kestim, bir kere öldüm. Kârdayım.
PD mi gitsek lan?
Ya hobi.
PD mi? Olur. Açık alan.
Hobi geç GTA, hobi hobi.
Hayır. Deniz hayır.
Oğlum bak şu an
Açık alan.
Ondan gelin PD'ye gidelim.
dedim gibi.
Bir tur bir tur PD, bir tur PD.
Açık alan gidelim. Açık alan gidelim.
Siz
Ya
Açık alan yok oğlum.
burayı Easy alıyorsunuz mu?
kanka.
Ne?
Ne?
Easy diye.
Ne kanki bizim Mega'yı dolandırdı ya köpeğin teki o.
He.
Harbi mi? O zaman gel buraya. Sessiz keseyim şunu Pandora'dan.
Harbi.
Sessiz kesim şimdi. Tamam.
Birine dalıyor şu an DSet.
<laughs>
Hala köpek ayı aynı köpek.
Aynen.
Aa ağın içine at.
Kanka ya.
Dalmıyor ki oğlum bu Kaan'cı.
Ben olsam A ayarını yaymıştım.
Yeni PC almasam hala bu boktan oyun oynuyor olacaktım.
Taklıyım hoş diyor. Tövbe estağfurullah.
Ha bu çocuk da pek iyi öyle mi?
Neyse hadi gelin giyelim set de gidelim Pandora'ya.
Ha, kanka siz harbiden ciddi mi diyorsunuz?
Kalabalık Pandora.
He.
Neyi Pandora'yı mı?
Kanka geçek GTA Allah aşkına ya.
Yok lan yok.
Ya yok.
Bir tur PD'ye girek de Kaan'ın yayını az daha uzasın.
Bana diyor da kanka o kadar girelim diye.
Kanka girelim derim de.
Kaan gel lan TR'ye bana set atacaksın.
Çocuk boşuna mı yayın açtı oğlum?
Evet.
Kaan TR'ye gel bana set atacaksın.
O zaman
Kanka nasıl, ben şimdi Titan set mi giyeceğim?
Bekle kanka. Ya bir yer attım. Boş yapma Savaş, git al. Set al.
bana da para alsana Kaan.
Kanka almakla uğraşamam at sen.
Bir 500
Kanka yok ki. Ya ben sana niye şimdi duruyorum ki?
Kanka var sende biliyorum.
Kenardasın. Oo, bir dakika dur. Kanka git set al ya, bir yem attım.
Yok yok sende var.
Abi yok mu 3 kişi gökyüzü girmemiz?
Oy tamam.
Kaan'da vardır gökyüzü.
Aa, kankalıcı alak mı lan 3-4 kişi?
Tamam keserim.
Bekle dur.
Deniz al kanka kanka diye.
O göt var bende.
Bak
Kanka
Göt bir.
bana Alfax diye birisi istek attı.
silahları çıkartın. Bir silahlar çıksın.
Hadi girelim.
Eline sağlık.
Ben GTA geçiyorum ya sıkıldım.
Kanka ben de şu düelloyu atayım, ben de GTA geçeceğim.
Hani ya oo.
Hobi.
Ha sen sıkıldın mı?
Tamam neyse ben de bir tane atayım.
Son bir düello daha atayım.
Tamam bence sen YT kanalını sat.
Tamam hadi Bilmiyorum. Tamam direkt sen de atacağım.
Denik.
Arada bir kere birkaç düello atarız ya. Belki. Hobiyle de balık tutarız.
Kaan GTA mı geçiyorsunuz?
Bilmiyorum.
Sende var mı GTA?
Yok yani Valo gelecekseniz gelirim.
Valla mı gitsek 5 kişi?
Oğlum Onur'da GTA var yanına atıyor.
Kanka valla.
Harbi o jetten sonra değil mi Deniz?
Harbiden kanka ya. Çocuk bir de benim üst rankım.
T, G, L. Tamam ben geçiyorum GTA.
Tamam bekle. Ben de geliyorum. DRX özelinden yaz bakarız.
Ya kanka olta ayarım.
Duallat DRX. Beyler chat'e falan pek bakmadım. Yani bir şey alıyorsanız çok şey yapmadım. Görmedim.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
Envanterde potum kalmadı.
Benim duellimi izleyene şeker veriyorum hadi.
İzleyeyim bari böyle şeker.
Oğlum çocuk da salak, ben de salam.
Sen daha fazla salaksın.
Evet.
Şu teke atamam ben sadece, yoksa gene ben şey yaparım.
Oğlum. 6 aydır duel girmemişim. Çocuk geliyor bana ez yazıyor.
Fotoğraf mı?
Geç GTA.
Oyuncu ya. Vallahi biliyorum.
Oyuncu oğlum.
Kaan chatte sadece şey dönüyor. Ben de duvar sana diye şeyler dönüyor.
Ya boş ya, atan da biliyorum işte.
Kanka bu arada bir şey diyeceğim.
Kanka herkes beleş set istiyor bu arada.
<laughs> Yok lan, o kadar kötü oynamıyorum.
Ezik taklacı.
Kaan dal arkasına bu çocuğu Enes Santiago gitti, bu çocuğu 55K'lıkta şey yaptı.
Ben bunu iki ellikte kesmiştim, hatırlıyor musun?
Evet.
İki ellikte kesmiştim, direkt çocuğa gittim kayamadım, geplerini vermiştim 10 tane.
Geç şimdi bunu kural bozmuştuk biz.
Kim?
Ben. Bloody de ben.
Siz oltalı mı atıyordunuz?
Siz köpeksiniz oğlum.
Evet. 11 iki ortak köpektik zaten.
Aa hit vurmadı. Aa ne vurmuyor Allah Allah.
Abi ben tek ortaktım. Yani anlatabiliyor muyum?
<laughs>
Lan abi hit vurmuyor, sıçtık.
<laughs>
Taklacı hit at lan.
Harbiden.
Şeker vurmuyor.
Oğlum bu arada bir şey diyeyim mi? Ben siksen başlayayım.
Niye?
Niye?
Ay pardon.
Kanka oyun çok kötü geliyor sağ sola çeviriş falan ya.
Harbi oğlum bak Valo GTA o kadar oyun girmişim Inside falan.
Yani anladın mı?
Bir giriyorum bu oyuna.
Kanka bu pek Discord'umda var.
Akıcı değil kanka, çöp geliyor anladın mı böyle sağ sol çevirirken.
Harbiden oğlum yani.
Oo, anlat çeviriyor.
Savaş söyledi şimdi. Bir yılını bu oyuna verdim. En az bir yıl.
Kanka bir yıldan fazla vardı. Beşinci sınıftan beri oynadım.
Evet.
Beşinci sınıftan sekizinci sınıf.
Ya sokayım ben böyle şeye. <laughs> Vurma hayır ya.
Bu dokuzuncu sınıfın ikinci dönemine kadar oynadım kanka.
Öf.
Maşallah.
Yani.
Kanka 5.
5 yıl oynadım kanka oyunu.
sınıftan beri nasıl başlayabiliyorsun? 4 senedir titanyum mu var?
Kanka tek o
Kanka Titanium değil Skyblock oynadım
Yok kanka, Skyblock
Titan bak dur
ondan önce.
oynadı.
dur o Titanium'un tek oyuncusuydu kanka. Kimse yokken o vardı.
Normal o zaman. Ha, bizim Savaş abimiz ya.
Tabii oğlum. O zamanlar Charlie'yi dolandırıyorduk.
Geç GTA ya.
Ya abi ben cidden geçeceğim bu arada.
Kanka Tit Sky yaparken az adam dolandırmadım.
Ayar vurma hiç ayar yapamam da. Uğraşamam.
Kanka bak bir şey diyeceğim, cidden uğraşılmaz bu ya. Top Eren gelmiş.
Tik de.
Hangi eren?
Top Eren.
Ha, bizim enayi bile de.
Ha, kaç tane tanıyor? Ha.
Ha, iyi ne diyeyim. <laughs> Abi vuramıyorum ya, bu ne?
Arkadaşlar gelin GTA'da ayakkabıya gidelim ya.
Ha seversin Deniz.
Tabii.
Kanka benim arabalarım kayboldu ya. Valla param falan da gitmiş.
Niye?
Evet.
Benim neden param yok?
Oğlum.
Ha tamam köşedeydim, geçeyim.
Takta iki eziyet çekerken görüyor.
Ya kanka bu çocuk bana ikenlikte var ya.
<laughs>
Bilmem ne kaç tur attım. Kanka ayar vurmuyor ya. Gene şey yapıyorum, vuruyorum.
Paramıza nereden bakıyoruz ya?
S'den.
Hayır olamaz, öldüm.
Yalan atmasana lan.
Ya, ezik taklacı.
İzleyeyim ben.
Eziksin.
Oo.
Oo.
Adeta adam karısı yaptı seni.
Bak sağ yazacağım. Kaç kişi as yazacak çok merak ediyorum. Bence 2.
Oğlum ben fena fakir kalmışım GTA'da ha.
Aga.
Kanka hile mi yapsam ya?
Aga kimse as yazmadı. Neyse arkadaşlar.
Kanka hile yapayım mı lan?
Bu kadar yeter yayın. Adam olana 10 dakika 15 dakika yayın yeter.
Adam olana çok bile oğlum.
Bilmiyorum başlar mıyız? Bir Deniz her gün girek diyordu.
Ben başlamam. Tamam.
Yok kanka biz o şey hevesimizi kaybettik böyle bir tur
Onun için girdim.
Kanka biz böyle çünkü bak ben bakıyorum tam bakıyorum önüme Andre'nin video geliyor.
girince. Tamam kanka benim de o geliyor da şimdi ben girdim onları yapamayınca öyle hoş gelmiyor işte.
Evet oğlum yani.
Bilmiyorum.
Çöp geliyor.
Başlarsak ne bileyim yeni ayar falan yaparız. Bilmiyorum, bir şeyler yaparız. Neyse yayını kapıyorum.
Yapmayız kanka boş ver.
Allah'a emanet beyler. Belki atarım bir video, bilmiyorum. Üşenmezsem.
Hasan kaç kişi var kanka?